Minecraft'ta Türk evi yapmak için öncelikle bu şekilde bir alan belirleyerek başlıyorum. Zemin planlamasını tamamladıktan sonra duvarları 4 blok kadar yükseltip tek tip blok görüntüsünden kurtulması için çeşitlendiriyorum. Daha sonra ahşap kirişler ve taş temeller ekleyerek yapıya daha geleneksel bir hava katacağım. Üst kata çıkıntılı cumbalar ekleyerek klasik Osmanlı ve Anadolu evlerinin tarzını yansıtacağım. Çatı için ise kiremit tonlarında bloklar kullanarak otantik bir görünüm elde etmeyi planlıyorum. Türk evleri genellikle ahşap ve taş gibi doğal malzemelerle inşa edilir. Üst katları çıkıntılı olur ve geniş pencereleri sayesinde bol ışık alır. Cumbalar, balkonlar ve detaylı ahşap süslemeler bu tarz evlerin en dikkat çekici özelliklerindendir. Kanalımda bunun gibi yüzlerce farklı yapının adım adım öğretici videolarını materyal listeleriyle birlikte bulabilirsiniz. Bu videoyu Minecraft oynayan arkadaşlarınıza göndermeyi ve daha fazlası için videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın.